Evet arkadaşlar, gerçekten gördüğünüz gibi kolay değil. Çünkü çok yön olduğu için her vurduğum taraftan bir daha vurmak zorundayım. Mesela bu taraftan vurduğum zaman arkadaşlar bunların arka tarafları olmuyor. Bu taraftan <laughs> vurduğum zaman arkadaşlar bu tarafın arkası olmuyor. Yani her yönden boya vuruyorum. Güzel olsun arkadaşlar. Emek veriyorsak en güzel şekilde emek verelim. Ben de bilirdim burayı beyaz bırakmayı ama sizler de görün diye bu mücadelem. Çürümüş, üzeri boktan, tezekten, topraktan şey olmuş. Neyse geldim buraya. Baksana olayı dinle. Kabloyu <coughs> kanka, kabloyu yakacağım kanka dediler. Öyle soyulmaz moyulmaz dedi. En az 2-3 günlüğü alıyor dediler. Neyse ben de al buradan altına karton marton benzin bir koydum. Yaktım. Bak yaktım. Kapının önüne geçtim, bir sigara yaktım. Ondan sonra bizim amcaoğlu geçiyor. Oğlum lan diyor, dükkan ne oğlum ne duman çıkıyor dedi. Kafamı bir kaldırdım amına koyayım. Kapının üzerinden böyle duman çıkıyor. Arkamı bir döndüm, dükkan yok. İçerisi görünmüyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi kanka?
Söyle.
Bir gün hurdaya bir kablo sattım. Şu an o kablo burada olsaydı Virgin köyüne hat çekerdim.
Hı.
37 kilo. Nasıl? 4 fazla 37 kilo kablo.
Niye sattın?
Ha?
Niye sattın?
Ne bileyim anladım. Elektrik direğinden, dağın üzerinde elektrik direğinden düşürmüşler kanka. Yerde duruyor ama. Çürümüş bir de kablo hani.
Bunlar bir boka yaramaz.
Onlar ha? Ya çürümüş derken kanka hani en az bir iki senedir belli oradaydı. Abi onu alıp buraya getirene kadar iflah sikildi. 50 kilo kankam, sürükleye sürükleye. Bütün köydekiler bana bakıyor. Dedim dağda buldum dedim. Görmüyor musun dedim kabloyu. Çürümüş, üzeri boktan, tezekten, topraktan şey olmuş. Neyse geldim buraya. Maksat olayı dinle. Kabloyu <coughs> kanka kabloyu yakacağım kanka dediler. Öyle soyulmaz moyulmaz dedi. En az 2-3 günlüğü alır dediler. Neyse ben de abi buradan altına karton marton benzini bir koydum.
Yaktım. Bak yaktım. Kapının önüne geçtim, bir sigara yaktım. Ondan sonra bizim amcaoğlu geçiyor. Oğlum lan diyor, dükkan ne oğlum ne duman çıkıyor dedi. Kafamı bir kaldırdım amına koyayım, kapının üzerinden böyle duman çıkıyor. Arkamı bir döndüm, dükkan yok, içerisi görünmüyor. Ananı satayım.
Hiç mi akıl etmedim?
Ya ben hiç kablonun öyle, ben hayatımda hiç yakmamışım ki kablo, nereden bileyim. Abi dükkan simsiyah ama nasıl biliyor musun kankam? Direkt böyle ağzımı yüzümü kapattım, hiçbir şey göremiyorum. Gözlerimi de açamıyorum, nefes alamıyorum. O kadar kötü. Ağzımı yüzümü kapattım, gittim hemen pencereleri açtım. Ondan sonra el arabası vardı. El arabasını arayıp bulana kadar kanka mahvoldum. Yüzüm simsiyah olmuş o ara. Yani bıraktım ya yüzümü. El arabasını aldım, koşa koşa gittim. El arabasına gittim, çeşmeden su doldurdum. Ne yapayım, aklıma o geldi. Abi geldim buraya var ya, ananı satayım. Evin yanlarından manlarından yukarısı yukarısı. Yani böyle bakıyorum ya havaya. Simsiyah. Sanki böyle şey yanıyor. Hani cayır cayır plastik evler olur ya.
Hmm.
Plastik pimapenler pimapenler. Ananı satayım, bir baktım itfaiye, jandarma he. Lan 10 dakika sürmedi ha. İçeriye bir girdim, söndürdüm ya. Jandarma geldi, dedi bu kabloyu ne yapıyordun? Dedim abi yakıyordum da, bizim eski evin kablosu dedim şimdi. Ondan sonra bu jandarma geldi, şey tutanak tutanak tuttular kanka.
Direkt sabıkaya.
Ha?
Direkt sabıkaya.
Yok yok, sabıkam yok zaten. Daha çocuktum lan, çok böyle bıcırık bir şeydim daha. Abi ben hayatımda hiç bu kadar korkmadım. Ya düşünsene abi, bütün köyü duman sarmış ha, simsiyah. Direkt şeyden görüp de gelmişler ha. Ana yol üzerinden hemen aramışlar. Ciddi söylüyorum ama o kadar kötü. Yani o ben içeriye girip el arabasını aldığımda zaten Örcün köyün üzerinde bir bulut semaya yükselmişti zaten. Evin yanlar simsiyah, içerisi simsiyah. Ananı satayım dedim, ben ne yaptım? Nefes al, yüz müz şey olmuşum lan, Suriyeli gibi olmuştum kanka. Simsiyah surat murat. Ondan sonra dedim ki kablo yakılmazmış. <laughs>
En tehlikesi.
İçine solvent olduğu için ama tinerli boyayla köpük boyanmaz, köpüğü eritir arkadaşlar. Oh, ben vallahi iyi yorulmuşum. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bak da elimden geldiğince çiçek gibi yaptım. Şimdi burada biraz eksikliğimiz var ama şimdi oralarda beyazlarını yaptığımız için de pek girmek istemiyorum. Ama güzel oldu. Evet, bugün de sonuna geldik. Bayağı yorucu bir gündü. Güzel olmaya başladı. Biraz o kadar verdiğimiz emeğin yeni yeni böyle Ben buradayım demeye başladı. Çünkü 80.000 TL para harcadım. Yazdan beri 6 aydır aralıksız hiç dükkana tamir işi almadan. Yani dişimi sıktım. Valla söz verdim. Dedim ki tamam, yani tadilatım bitmeden dükkana iş almayacağım. Rabbim de nasip etti. Bir şekilde tamamladık. Hala da daha yan tarafa gireceğiz. Hani zor, kolay değil. Hiç çalışmadan 5 aydır sadece ufak tefek gelen hani veresiye yaptığımız borçları toparlayarak bile inandıktan sonra her şey başarılı arkadaşlar. Hiçbir şey zor değil. Şimdi projelerimize odaklanacağız. Araba Türkiye'de gerçekten bir ilki başararak süper sport bir Tofaş yapacağız. A'dan Z'ye tamamen kendi tasarımımla, kendi şeyimle. Bu biraz 3 sene oldu ama geç olsun güç olmasın. Ben zaten zamanında yapabileceğimi söyledim ki bunu da yapacağım, kendime çok güveniyorum. Daha neler yapacağız. Ama insanlara artık zaman ayırmak istemiyorum çünkü zamanımı çok çaldılar. Olur. Dost dediğimiz şerefsiz insanlar yüzüne 50 milyar cebimden çıkmıştır bu zamana kadar. Kendim malzeme alıp işte satmak için aldığım, işte ne bileyim kendi motorum için aldığım kişiler, yani bu dediğim insanlar ya izin istedi, işte iyi niyetimden yalvara yakara öyle aldı. Hani tamam, onlara hakkım helal olsun, hiç sorun değil. Çalan oldu. Onları da helal ediyorum. Onlar da hiç sorun değil. Ama vereceğim deyip de vermeyen en az şu an 112.000 liraydı benim en son hesapladığım. En son yırttım zaten 2-3 sene öncesindeki veresiye defterlerimi. Ve bu insanlar çevremde tanıdığım, her gün çocukluğumdan beri gördüğüm, en az her biriyle yani 5 ila 10 senelik bir muhabbetim olan insanlardan hep zarar geldi. Hep çevremizdeki insanlar. Paralarını da istemiyorum. Ama hayatımdan hepsi siktir olup gitsinler, ayıptır söylemesi. Yani bunu demek istiyorum. Çünkü ben iyilik yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Bu insanlar yüzüne belki çok senelerim gitmiş olabilir. Çok para kaybetmiş, çok zaman kaybetmiş bir insan olabilirim. 4-5 senem böyle insanlar yüzüne heba olmuş olabilir ama vazgeçenler sadece kaybedenlerdir. Onun için arkadaşlar ben artık gerçekten hak eden insanlara YouTube çerçevesinde para pul da istemiyorum. Elimden geldiğince sizleri güçlendirmek için, sizlerin elini daha iyi takım tutturabileceğim şekilde sizlere eğiterek, sizlere daha güzel şeyler katmak için mücadelem. Yani şu 3 günlük dünyada paraymış, malmış, mülkmüş, ondan sonra dünyalık dertlerin peşinden koşanlardan biri değilim. Sadece sizlere biraz faydam olsun. Sizlere biraz bir şeyler katayım. Yani insanlar bıraktıkları izle anılır. Yani şöyle isim vermek gerekmesin. Yani genelleme olarak söylüyorum. Yani sosyal medyada o kadar gereksiz insanlar, gereksiz videolara gereksiz bir şekilde zaman ayırıyorsunuz. Hiçbir şekilde hayatınızda faydası olmayacak. Hiçbir şekilde hayatınızda hiçbir katkısı olmayacak videolarınıza, saatlerinizi harcıyorsunuz. Vakit harcıyorsunuz ve gerçekten bu kadar değerli zamanlarınızı boş insanlar için kaybetmeye göze alıyorsanız hayatınız boyunca kaybetmeye zaten mahkumsunuzdur. Onun için çok güçlü olun. Her gün öğrenin. Öğrenmediğiniz gün kaybettiğiniz gündür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani şu 3 günlük dünyada kendiniz için yaşıyorsanız zaten Hayatı tamamen kaybetmiş durumdasınız. Kendiniz için yaşayan insanlar başkaları için çalışan insanlardır. Yani başkaları için mücadele eden insanlar da her zaman kazanan insanlardır. Sizler de başkaları için mücadele edin. Kendinizi geliştirmeyi değil, çevrenizdeki insanlara örnek olabilecek şekilde geliştirip gerçekten örnek olunacak bir karakter olmanız lazım. Yani insanlara bilgi katarak kazanırsınız. Yani bu kadar öz söylüyorum. Yani bırakın parmakla gösterilen olun. Parmakla gösterilmeyecek insanları izleyerek parmakla gösterilecek kıvamı getirmeyin. Bilgi katın, öğrenin. Hangi alanda yetenekliyseniz o alanda kendinizi keşfedin. Yani şu 3 günlük dünyada yani malmış, mülkmüş, arabaymış, servetmiş. Valla bir ölümle her şey gidiyor. Onun için iyilik yapmaktan vazgeçmeyin. Paylaşın. Paylaşımcı olmayı insanlara gösterin. Örnek insan olun. Örnek insan olunacak şekilde sizleri örnek alsınlar. Yani yok işte drift yapmayla, işte yok trafikte tehlikeli hareketler yapmayla tehlikeli hayat yaşayan insanlara örnek alarak yaşamayın. Çünkü hayat zaten her an her dakika ölümle burun burunayız. Ama işte kendinizi örnek insan olarak geliştirin. Çevrenizdeki insanlar tarafından parmaktan gösterilen işte bak ne kadar güzel şeyler yaptı, işte hiçbir zaman sözün arkasında durmamazlık yapmadı. Yani verdiğiniz sözlerin arkasında durun. Kaliteli bir insan olun. Hepimiz hata yapabiliriz. Hepimiz zor şartlarda yaşıyoruz. Hepimiz bir sınavdayız. Hepimiz Rabbim zaten hiçbirimize taşıyamayacağımız yükü vermez. Hepimizin sınavı ayrı, hepimizin zorlukları ayrı. Hepimizin kendince sorunları, sıkıntıları var. Bunları aşın. Geçmişle yaşamayı bırakın. Boş zamanda yani şöyle durup düşündüğünüzde, arkadaş ortamlarınızda oturduğunuzda geçmişten bir şey anarak bir şey kazanamazsınız. Hayatta her zaman ileride ne yapmanız gerektiğini sohbet ederken, muhabbet ederken sürekli ileriye dönük. İleride nasıl bir proje yapacağınız, nasıl bir kendinizi keşfedin. Yani sürekli geçmişten konuşursanız hep geçmişe doğru giderseniz, geriye doğru giderseniz, yani bu kadar basit. İleriye dönük düşünün. 10 yıl sonra kendinizi nerede olduğunuzu düşünün. Yani nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? Normal bir, sıradan bir insan mı? Herkes tarafından itip kakılan, sürekli yeni bir iş arayışında olan, hep kendinize göre yani modern kölelik altında, başkalarının işi altında hapis hayatı yaşarmış gibi yaşamaktansa özgür bir şekilde işinizi severek, mutlu bir şekilde her işe gittiğinizde mutlu olabileceğiniz, çünkü hayat çok kısa. Yani göz açıp kapayıncaya kadar çok çabuk geçiyor. Yaşım 25.
Yani şöyle bakıyorum geçmişime. Daha hala yani 6-7 senedir YouTube'da uğraşıyorum. 14 senedir motosiklet ve arabalarla uğraşıyorum. Yani Gölcük'te tamir etmediğim, bakmadığım, yolda kalan dahi olsa herkesin arabasına baktım. Belki 15-20 binden fazla elime mekanik olarak araba, motor, gemi motoru, ondan sonra işte fabrika makineleri birçok alanda kendimi geliştirdim. Her zaman geliştirirken de yardım ettim. İnsanlardan beklentim olmadı. O zamanlar bu işi aşktan yapan bir insana para pulu. Ya herkesin motorunda birinde motorun arıza çıksın gideyim de yapayım diye böyle aşktan hevesle bekliyordum. Arkadaşlarım var kanka yok mu motorun sorunu sıkıntısı diyen bir insandım. Ne oldu? Bu aşkı, bu hevesi bu kadar 2-3 sene boyunca hani birazcık para kazanayım, dükkanımı kurayım, düzenimi kurayım dedim. Dedim ki hani yapabilirim, başarabilirim. Biraz iyi niyetimiz olabilir. Çünkü ben iyi niyetim var diye çevremdeki bütün insanların kötü olma, hani karşımda illa benim gibi birileri çıkar, illa benim gibi insanlar çıkar. Hani benim gibi düşünen yani 10.000'in 9.990 tanesi, yani 10 bak 10.000 kişiye belki ticaret yapmışımdır. Sadece 10 kişisiyle gerçekten adam gibi adam, sözünde duran, işte hayatını gerçekten doğru yaşayan insan dediğim 10 kişi çıkmıştır. Onun için bu 10 kişiden olmaya çalışın. Dürüst olun. Biliyorsunuz ahir zamandayız. Hayatımızda insanlara ne kadar bilgimize bilgi katarsak, ne kadar sevgimize sevgi katarsak, ne kadar paylaşmayı gösterirsek o kadar daha güzel bir hayat yaşarız. Daha çok kazanırız, daha çok mutlu yaşarız. Onun için basit olmayın ya. Basit insanlar çevrenizde hiçbir şekilde hep başkalarında sorun ararlar. Yok devletti, yok öyleydi, yok böyleydi. Yani soruyorum insanlara, 2,5 milyarlık, 3 milyarlık, 4 milyarlık iş senin potansiyelinse, sen o işe kabullendiysen o senin potansiyelin. Sen daha fazlasını kazanabilirsin. Siz daha fazla, daha çok kendinizi geliştirip daha çok kendine işte beceriler yapıp aylık 10 milyarlık, 15 milyarlık işlerde de çalışabilirsiniz. Yani kendinizi kısıtlamayın. Öğrenin, bilgi sonsuzdur. Yani 30 yaşına gelmiş bir insanın mühendislik, yani lise mezunu bir insanın işte 3 milyar maaş alan bir insan azmiyle üniversite bitirip şu an mühendis olan aylık 20.000 TL maaş alan insanları da tanıyorum. Onun için basit düşünmeyin. Sorunları hep dışarılarda yok oydu, yok okuldaki hocamdı, yok şuydu, yok buydu derken hiç sorunları kendinizde aramadığınız için çok şey kaybedeceksiniz. Her zaman sorunları kendimde aradım. Her zaman biri bana bir şey dediğinde acaba hata mı yaptım, yanlış mı yaptım? İlk önce kendimde aradım. Siz kendinizde sorunları arayanlardan olursanız eğer, hep bahanelere yok oydu, yok şuydu, yok buydu diyerek bahanelerle yaşamaktansa hiç yaşamayın daha iyi. Yani bahane <laughs> ayıp ya söylemeyeyim de, bahane gerçekten Çok basit bir şeydir ya. Her şeye bahane bulabilirsiniz. Yaşamaya bile bahane bulabilirsiniz. Ben niye yaşıyorum ki işte, keşke yaşamasam. Her şeye bir bahane. Niye? Hepimiz zorluklar yaşıyoruz. Bakın ben 10 senedir gece gündüz mücadele ediyorum. Gece gündüz çalışıyorum. Belki şu an benim kapımın önünde Ferrari, Lamborghini olabilecek potansiyelde ben hayatım boyunca çalıştım. Şu an yaşım 25. Ben 25 yaşımda şu an Ferrari ve Lamborghini sahibi olabilirdim. Para için çalışsaydım. Yani hayır, para için çalışsaydım derken şu ana kadar çalıştığım emeklerimin karşılığını para olarak alsaydım, yani kapımın önünde Ferrari, Lamborghini olabilirdi. Ben kendimi kısıtlamadım. Ya ben girerdim bir fabrikaya aylık 3 milyara alırdım bir tane arabamı. İşte şu ana kadar da ne yapardım? Yani bir BMW'm olurdu anca. Yani evimi dizerdim. Yani bunları yapabilirdim ama ne yaptım? Ben zor yolu seçtim. Ben dedim ki az kazanayım ama insanları tanıyayım, ticareti bileyim, hayatı öğreneyim, insanlara bir şeyler katayım. Yani bakın burada benim takipçilerim beni bilir. Tam 3 senedir, 4 senedir gece gündüz çalışıyorum ve çalışmadığım hiçbir an yok. Buradan çıkıyorum, evime gidiyorum. Günde 3 saat, 4 saatle ben gece gündüz her gün YouTube'a video yapıyorum. 30 binden fazla stoğum var ama ben hiçbir zaman kendime bahane üretmedim. Yeri geldi çok yorgun oldum. Ya dedim ki bugün çalışmayayım, yapmayayım, dinleneyim. Başarı yakalayabilmek istiyorsanız ilk önce ezileceksiniz, zorlanacaksınız, başarısız olacaksınız. Gerçekten 6 senedir gece gündüz mücadele ediyorum. Yani her zaman mücadelenizi doğru yapın. Doğru.